Misafirlerimizin, işte protokolün ağırlanacağı bir alan haline getiriyoruz. Bu süs havuzundan da doğrudan ileriye büyük havuz. Toplamda on dönümlük bir havuz yapıyoruz. İçinde deniz bisikletlerinin de olacağı, ışıklandırma ve su oyunlarının da olacağı. Ya Moganvari, Mogan'a benzer küçük bir çalışma yapıyoruz. Onun etrafında da yine mesire alanları ve aileler için oluşturulacak alanlar olacak. Buyurun beraber geçelim. Tam alanı da istiyoruz. Gölet burası. Toplam on bin metrekare, kota göre bazı yerler dört buçuk metre, dört buçuk metre, bazı yerler iki buçuk metre derinliğinde. Etrafı komple telle çevrilecek. Metrekare açık kapalı.
İşletmeler tamamen belediye ait değil mi başkanım?
Şu an tabii temel atmayı on yıl sonra tam anlamıyla başlayacağız. Büyükşehirimizin ekipleri de burada sağ olsunlar, projeyi tuttuklar. Şu anda geçtiğimiz hafta çıkan haber üzerinde mecburen e, beklenti atıyoruz cephenin. Ama haftaya salı günü normal e, temel atmamız olacak ama biz bugünü temel atma olarak kabul ediyoruz inşallah. Haftaya işimize başlıyoruz tam anlamıyla. Ve inşallah sezona yetiştireceğiz. Şu ana kadar talip bir on beş kişi var. Onlara da kurayla ilk düğün kime çıkarsa onun düğünü olacak. Polatlı, Gölbaşı, İncek, Altındağ'da düğüne gidiyor. Yetiştirmek mümkün değil. Şimdi buraya birinci düğün salonu bin sekiz yüz metrekare, ikinci düğün salonumuz iki bin beş yüz metrekare, biraz ilerisinde olacak. Hemşerilerimizden isteğimiz şu, bizi oraya buraya götürtmesinler. Kendi memleketlerinde inşallah düğünlerini yapsınlar. Ben çok istiyorum bunu zaten.
İçeride yapanlardan gitmiyor o zaman.
Evet.
Başkanım. O kadar basit.
Değil mi? Dışarıda yapanların düğününe gitmiyoruz. Başkan böyle de bir karar.
Şöyle şuraya mı?
Tamam orada dur.
Abi biraz çekil abi.
Abi kameranın da geç gel gel. Çek çek çek. Çek abi çek. Çek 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 çek.